Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube kanalıma kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi kanalımda kaldığım yerden devam edeceğim. Bugün sizlerle beraber tuzlu kurabiye yapacağız. Susamlı tuzlu kurabiye. Şimdi hemen başlayalım. yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletmiş olduğum e, tereyağım var. Şimdi bunun içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Bu karışımı bir çatal yardımıyla ezerek karıştırıyorum. Şimdi bu karışımımın içerisine üç su bardağı kadar un ekleyeceğim. Unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edene kadar güzelce yoğuracağım. Evet arkadaşlar, vermiş olduğum tarife göre yaptığınızda tam üç su bardağı un bu tarif için ideal. Şöyle e, minik minik bezeler alıyorum, yuvarlıyorum ve şöyle yumurta akına batırıp sonrasında da kavrulmuş olan susamın içerisine atıyorum. Susam ve çörek otum var. Şu şekilde ters çeviriyorum. Altlı üstlü her yeri susam olacak şekilde susama buluyorum. Bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye alıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde hepsini yuvarladım. Ee, yumurta akına buladım ve sonrasında da kavurmuş olduğum susamların içerisine atıp ve çörek otu da katmıştım birazcık susamlarım içerisine. Böyle bu şekilde yuvarladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına atacağım. Ee, güzelce kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim size. Fırından yeni çıktı. O kadar güzel kokular yayıldı ki etrafı anlatamam. Çok nefis oldu. Şöyle sizlere bir tanesinin içini göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Tavsiye ediyorum sizlere de. Bakın bu şekilde. Tarifin tüm detaylarını hemen aşağıda açıklama kısmına yazıyor olacağım. E, mutlaka bu videoyu izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.